Sayın izleyenler, Allah selamet versin. Pruva'ya hoş geldiniz. Yakup Korkmaz ve Tunç Koşar gene sizlerle birlikteyiz. Bu hafta gene denizciliğimizi ve balıkçılığımızı işleyeceğiz. Bu akşamki konuklarımız sürkoop Genel Başkanı Sayın Ramazan Özkaya. Ramazan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer konuğumuz yine sürkoop Başkan Yardımcısı Erdoğan Kartal. Erdoğan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Tabii biz daha önceki haftalarda bir iki program Erdoğan Bey'le yapmıştık ve Sayın Başkan sizi bu akşam aramızda görmekten çok memnun olduk. İlk başta biliyorsunuz bir 15 gün sonra sezonumuz açılacak. Ben ilk soruyu şöyle sormak istiyorum. Balıkçılık sezonumuz açılmak üzere. Sezondan beklentileriniz nedir? Daha önce bahsettiğimiz sorunlarımızı karşılayacak mı? Bu sene için neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle ülkemizin geçmiş Ramazan bayramını kutlayarak başlamak istiyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Tabii 15 Nisan'da yasağımız başlamıştı. Balıkçılarımız kısa bir dinlenmeden sonra ağlarını tamir etmeye başladılar. Teknelerini karaya çekip boyama işlerini yaptılar. Hazırlıklar 1 Eylül'e kadar devam ediyor. Tayfalarını buldular. Gerekli hazırlıklarını yaptılar. Umudumuz, beklentimiz balıkçıların bu av sezonunda bereketli bir sezon geçirmeleri, hak ettiği kazancı elde etmeleridir. İşaretler bunu gösteriyor. Denizlerde ürün olacaktır. Tek isteğimiz balıkçıların bu yıl içerisinde mutlu bir yıl geçirmeleri, bol kazançlı zaman geçirmelerini istiyoruz. İnşallah bununla beraber de Türk halkına hijyenik şartlarda bol bol balık yedirirler diye düşünüyorum.
İnşallah. Yakup Bey, sizin da programdan önce bazı sorular almıştınız. Sayın Başkan'a sormak için soracağınız ilk soruyu da sizden alayım.
Ben ilk programda da bahsettiğim gibi balıkçılığa daha yeni giriyoruz. Ayrı bir dehlizmiş bu denizcilikte. Çok farklı sorunları olan, kamunun da bilmediği birçok sorunu varmış. Aslında bunların hepsinin bir programa, iki programa sığdırılması mümkün değil. Farklı çalışmalar yapmak gerekecek bu konuda. Bunlardan elimdeki sorulardan karışık sorular elimdekiler, tam bir şey yok. Balıkçılığın işaretleri derken bereketli bir balıkçılık ve denizdeki balığın varlığına işaret eden şeyler nelerdir Sayın Başkan? Yani ne gibi işaretler size bunları gösterir?
Ben
Buyurun.
şimdi balıkçıların normalde bir teşhisleri vardır, işaretleri vardır. Örneğin Karadeniz'de <clears throat> bugün beklenti palamut üzerine. Tabii ki diğer balıkların varlığı, yokluğu aşağı yukarı biliniyor. Ama palamut üzerine olan teşhislerde küçük vanoz dediğimiz balıklar denizlerimizin Karadeniz'den, Hopa'dan ta İğneada'ya kadar olan kısımda işaretler şunu gösteriyor. Önemli bir miktarda balık denizde var olduğu görünüyor. Yani o anlamda, yani bu balıkçıların teşhisi tabii.
Bu işaretler aslında tecrübeye dayanan işaret değil mi? Yani yılların vermiş olduğu gözlemler, tecrübeler, şöyle olursa balık böyle olur gibi şeyler.
Tabii ki yılların, balıkçının yıllardır bir izlemi var, izliyor. Örneğin geçen seneki teşhislerde bol balık olacağını zaten
Biliyordunuz.
biliyordu. Bu sene de aşağı yukarı işaretler o anlamda yeterli görünüyor.
Evet.
Bu anlamda işaretimiz o. Yani Palamut'ta olsun, Lüfer'de olsun, hani numuneler denizde yeterli miktarda görünüyor.
Yani tekneyle denize çıktığımız zaman bereketli bir ürün elde edeceğiz diyebilir miyiz? Ürünümüz bereketli olacak. Buradan şuraya gelmek istiyorum.
Yani hep
Ürün bereketli olacak da biz geçen haftalardan şunu öğrendik. Ürün ne kadar bereketli olursa balıkçının kazancı ters orantılıymış gibi bir durum çıkmıştı ortaya. Arz ve talepten bahsederken ben aslında Ramazan Bey'e sormak isterim bunu. Denizden sofraya gelecek olan ürünün geçirdiği safhalardan biraz bahsedebilir misiniz? Geçen haftalara düştüğümüz o ikilem hala tam çözmüş değilim ben onu. Nedir bunlar?
Evet, şimdi balıkçımız diyor ki ben diyor Türkiye gayri safi milli hasılaya 3 milyar lira bir katkı sağlıyorum. Dolaylı dolaysız 400-500 bin kişiye ekmek yemesinin içindeki bir sektörün paydaşıyım. Ve diyor ben de bu Türkiye halkına da diyor 450 bin ton balık yediriyorum. Ama ben balıktan istediğimi alamıyorum. Ben korunmak istiyorum diyor haklı olarak. Şimdi burada balıkçı haklı. Fakat bizim balıkçının balık yakalayamama sorunu yok. Yakaladığı balığı gerçek değerden satamama sorunu var. Şimdi böyle olunca balıkçı haklı olarak Günlük yakaladığı balıktan giderlerini karşılayabilecek bir parayı kazanamıyor. Şimdi biz balıkçı battı dersek, bir reisimiz var İlyas Toprak, bunu söylerseniz, Torlak söylerseniz alınıyoruz diyor. Biz battı demiyoruz şimdi, sıkıntılı demeye başladık. Gerçekten balıkçımız sıkıntılı.
Kim alınıyoruz dedi, pardon başkanım.
Bir reisimiz var İlyas Torlak, ya diyor battı diyorsunuz bize dokanıyor, biz alınıyoruz, battı falan demeyin diyor.
Hı hı.
Ama bir gerçek var. Bizim balıkçımız gerçekten sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Balık yakalayamamaktan değil. Geçen sene çok güzel balık yakaladı. Fakat yakaladığı balığı gerçek değerden satamama sorunumuz var bizim. Bizim pazar organizasyonumuz yok. Bizim balıkçılarımız dört dörtlük balıkçı fakat iyi bir ticaretçi değil. Yakaladığı balığı pazarlayamıyor. Veyahut da şartlar pazarlamasına müsaade etmiyor.
Peki nedir o şartlar Ramazan Bey?
Şimdi şu, inan, bir tane şöyle kısaca bir örnek verebilirsek. Hamsinin kasası 10 liraya kadar düştü. İçinde bunun 13-14 kilo balık var. Bunun kasası 1250 lira. Kasa 1.250. İçinde buzu var. Bunu 10 liraya satıyor. 25 tane gemicinin yükü omuzunda. 25 tane gemici çalıştırıyor. 10 liraya satıyor. Bunu perakendeci aldığı zaman kilosunu 5 liradan 65 liraya satıyor. Düşünebiliyor musunuz?
Bir saniye, ben ilk başta bunu 10 liradan alıyor.
Kasasını, kilosunu 5 liradan satsa en az 13-15 kilo ne yapar? 65-75 lira arasında bir para yapar.
Arada kaç para kar etti?
Tabii.
%600.
Şimdi balıkçı burada sabaha kadar o sert havalarda, o yağmurlu çamurlu havada balığa çıkacak.
%600.
10 lira. Bunun içinde bir de %14-15 kesinti var kasanın içerisinde.
Bu kesinti ne için?
Bunu komisyoncular kesiyorlar. Rusum var. Şimdi bunlar kesildiği zaman balıkçının eline 10 liralık içinden 5 lira kalmıyor. Ve de düşünebiliyor musunuz? 25-30 kişinin ailelerle beraber sorumluluğunu taşıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada diyoruz ki bunun önüne geçmemiz lazım. Neden? Bu böyle olunca tüketici ucuz yemiyor. Çünkü neden? O balık tüketiciye, perakendeciye gidene kadar birkaç el değiştiriyor. Birkaç ranter bunun üzerinden rant kazanıyor. Ne oluyor? Balık tüketiciye biraz daha farklı, biraz daha pahalı gidiyor. Biz diyoruz ki bu aradaki aracıları kaldırmamız lazım. Balıkçının para kazanabilmesi için. Ama burada tüketici bilincine de ihtiyacımız var. Tüketicinin de bilinçli olarak bunlara müdahil olmasını istiyoruz. Yani
Peki nasıl tüketicimiz nasıl müdahil olabilir Ramazan?
tüketici şunu yapması lazım. Bir, yasal olmayan, yasak, boya uymayan, zaman yasağına uymayan balıkları almaması lazım. Bir kere birinci derece bu.
Başkan, müsaade eder misiniz bana? Tüketicinin bilincinden bahsederken balığın boyuna sıra geldi. Ben geçen haftalarda yine konuşurken şöyle bir mevzu geçmişti. İstavrit mi yiyorum, hamsi mi yiyorum ayıramıyorum demiştim. Erdoğan Başkan bana o balığın uygun olmayan balık olduğunu söylemişti. Bu konuda Şimdi biz buradan başlayalım tüketici bilinçlendirmeye. Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi özellikle şuna bir yapmamız lazım. Gerçekten bizde 4 yıllık tebliğler çıkıyor. Bu tebliğlerde zaman yasağı, yer yasağı, boy yasağı var. Şimdi buna uyan balıkçılarımız var, uymayan balıkçılarımız var. Şimdi uyanlar, dürüst çalışanlar, ne yazık ki bir Türkiye'de bir gerçektir bu. Acı bir gerçektir. Zararı çeken dürüst balıkçılar. Bu tebliğe uyanlar, bu stoklara zarar vermeyelim diyenler, ortak mirası bitirmeyelim diyenler gerçekten Türkiye'de zarar gören balıkçılar. Şimdi biz de diyoruz ki buna prim vermememiz lazım. Kaçak avcılık yapana dur diyebilmemiz lazım. Bunun için elimizde bizim anayasamız tebliğler. Bu da 4 yıllık çıkmış ve bu tebliğlerin arkasında durmamız lazım.
Başkan, bakabilir miyim siz konuşarken?
Bizim sıkıntımız, bir daha bizim sıkıntımız Türkiye'de Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüz kuruldu. Gerçekten çok iyi. Başında da gerçekten balıkçılık için bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar var. Genel müdürümüz çok iyi. Ekibi çok iyi. Ancak her balıkçının başına bir tane